Merhaba. Bebenika'da yeni bir uyanış. Hani bu yarından sonra filmi vardı ya. Adam her öldüğünde olay yeniden başlıyordu. O filmde böyle bir mantık var mıydı bilmiyorum. Geçmişte yaptığı hatayı düzeltmek için ölüp tekrar baştan başlamak gibi. Yoksa bile ben ekliyorum şu anda ona. Kontrollü ve bilinçli bir, bir çeşit intihar. Tekrar başlayabilmek için. Sil baştan yapıyor. Yani kod göstereyim mi göstermeyeyim mi bilmiyorum ama şöyle bir kabaca bir şeyler göstereceğim bakın. Şey, JavaScript şeyini yeniden yaptım. Şimdi nasıl çalıştığına dair şöyle çok kabaca bir şey yapayım. Şimdi bir Bebenika extend Bebenika nesnemiz var. Öbürsündeki pek çok mekanizmayı taşıdım buraya. Şimdi bak burada mesela TreeView'de JSON bir şeyi JSON objesini Bebenika nesnesi ortamında parse etmek için, bu Bebenika'da D O M create etmek için, şey, TreeView'imiz. Şimdi şu TreeView'i nasıl yaptığımı gösterirsem zannederim neden değiştirdiğimi anlatabileceğim. Load. Şimdi Bebenika body diye bir değişkene Bebenika new ve bunu D O M yap ve bu elementi kullan diyerek bizim document body'yi Bebenika formatında elde ettim. Sonra body'ye bir add yap diyorum. TreeView add yap diyorum. Ondan sonra bu objeye, bu TreeView'e style veriyorum ve action veriyorum.
Şu add işlemi bittikten sonra çalışacak şeyde bunun components'in root'unu, value'sunu JSON, window'u JSON olarak bak diyor. Action'da da bir set herhangi bir item seçildiği zaman buraya gel diyor. Şimdi şu TreeView'e bakalım. TreeView'de diyorum ki kardeş, bir D O M üret bana. Şuradan gelen argüman varsa onları da yolla oraya. Ve TreeView class'ında olsun ve bunu component yap diyorum. Add diyorum. İçine bir tane expandable item koyuyorum. Ve bunun adını root diyorum. Tamam mı? Bu root'u nerede kullanacağımı göreceksiniz. Bak, şurada kullanıyorum. This components root value ve değeri de bu olacak. Bu da ne? Bir expanded, expandable item. Expandable item'e bakalım. Expandable item bir D O M üretiyorum. Expandable item class'ını veriyorum. Make component yapıyorum. Ve şunu nesnenin içinde çalıştırıyorum. Şurayı. Bu da ne yapıyor bak. Body koyuyor. Name'ini body yapıyor. Children box add yapıyor. Name'ini children box yapıyor. Hatta burada şey yaparken body create ettiği zaman içerisine bir tane icon buton create ediyor. Icon buton, icon butonu neler yapacağını add action mouse down'unda şu action şunun source'unun state'ini A'nın source'un state'i yapıyor. State de şu aslında. State'i fields'ın içinde state değişkeni. Ondan sonra set'inde de value Volume. True ise bu ikona class'ları koyuyor. Yani bak, şöyle göstereyim. Şu sahneyi orası sağlıyor. Şu. Ha. Şu üçgeni ters çeviren yer ve şu child şeyini aşan yer seçildi ve gelen item bu. Bu bu action'ın bilgileri var burada. Kaynağı buymuş ve bunun üzerinde çalışacakmış. Target olarak bu gösterilmiş. Name'i buymuş. Option'ları da buymuş. Yokmuş. Option'ı. Bu on select item çağrılırken B'ye de select olunan item geliyor. Şimdi burada temel bir yaklaşım değişikliği var. Ee, ne, class'ın içerisindeki return'ü olmayan bütün fonksiyonlar this'i geri getiriyor. Bu yazarken kolaylık sağlıyor. Şöyle mesela. Bak. Bak, new dedik ya. Bu new return dediği şey create ettiği şey geliyor. Direkt nokta make dom yapıyoruz. Make dom da aslında aynı nesneyi geri döndürüyor. Böyle devam edip gidebilirim aslında. Ha? Neyse. Çok böyle e, aşırı bir vakit kaybettirecek bir şey olmadı. Ama kendimi güvende hissettirecek kadar iyi bir değişiklik yaptığımı düşünüyorum. Bir iki gün içerisinde eski haline getiririm. Tamam.